Birinci etap TOKİ konutlarını teslim etmenin haklı gururunu yaşıyoruz. TOKİ ve Kınık Belediyesi işbirliğiyle Poyracık mahallemizde yapılacak olan ikinci etap TOKİ konutlarımızda halkımızın hizmetine sunulacaktır. Dar ve orta gelirli ailelerimizin kira öder gibi ev sahibi olacağı ikinci etap Poyracık TOKİ konutlarımız, çocuk oyun alanları, çevre ve peyzaj düzenlemesi, spor sahaları, otoparkı, ticaret merkezi ve okuluyla vatandaşlarımıza kaliteli bir yaşam olanağı sunacaktır. Ekonomik ve modern bir kent yaşamının bütün ihtiyaçlarını karşılayacak olan projemiz, ev sahibi olmak isteyen vatandaşlarımıza büyük kolaylık imkanı sunacaktır. Kınık, projelerimizle değişiyor, gelişiyor ve güzelleşiyor. Doktor Sadık Doğruer'le birlikte yine Kınık kazansın.